Merhaba kıymetli kardeşlerim. Bir gün Musa Peygamber Tur Dağı'na çıkıyordu. Yolda bir fakir gördü. Giyecek bir şey bulunmadığı için boğazına kadar kumun içine gizlenmişti. Peygamberi görünce seslendi. Ya Musa, ne olur benim için Rabbine dua et. Cenab-ı Hak bana el içine çıkacak kadar giyecek, karnımı doyuracak kadar da yiyecek versin. Artık canımdan usandım der. Musa Peygamber yoksulun haline acıdı ve duasına o fakiri de dahil etti. Hazreti Musa'nın duaları kabul edilmiş ve Allah bu fakiri bütün sıkıntılarından kurtarmıştı. Bir zaman sonra Hazreti Musa Tur Dağı'ndan geri dönüyordu. Ancak fakirin bulunduğu yere gelince hayretler içinde kaldı. Durumu düzelen o adam birkaç kişi tarafından yakalanmış, elleri arkasından bağlanmış, çevresine toplanan halk ona nefretle bakıyordu. Hazreti Musa merakla sordu: "Ne oluyor burada?" Halk şöyle cevap verdi: "Bu adam biraz para bulunca şarap içip sarhoş oluyordu. Az önce de biriyle kavga etmiş ve nedense onu öldürmüştü. Biz de yakalayıp bağladık. Şimdi ise cezalandırmak için götürüyoruz." Bunun üzerine Hazreti Musa derin düşüncelere daldı. Alemlerin yaratıcısı olan Allah herkese layık olduğunu vermiştir. Eğer kedinin kanatları olsaydı dünyada serçenin nesli kalmazdı. Öyle kimseler vardır ki eline kudret geçer geçmez zayıflara zulmetmeye başlar. Bunun üzerine Hazreti Musa Rabbinin adaletine bir daha iman edip önceki düşüncelerinden dolayı Allah'tan af dilemiştir. Kardeşlerim, bu yüzden Allah'ın adaletine müdahale etmemek lazım. Adaletin bir yönü halka, diğer yönü ise hakka dayanır. Bu iki yön uyum içinde olmazsa böyle adaletten bir hayır doğmaz. Nitekim Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de sizin şer bildiğiniz şeylerde hayır, hayır bildiğiniz şeylerde de şer vardır. Fakat siz anlayamazsınız buyuruyor.